Salata. Ya, teşekkür ederim. Bu marul parçasının dişime yapıştığını bilmiyordum. Sanırım diş fırçasının faydası olurdu. Merak ediyorum. Dişlerini temizlemek için diş fırçasını nasıl kullanıyorsun? Harika bir fikir. Ağızda bir diş fırçasıyla buluşabiliriz. Kanatlara ihtiyacım olacak.
Kanatlar onaylandı.
Hadi şimdi keşfe çıkalım. Blippi istasyonu etkinleşsin. İşte Blippi Mobil maceraya hazır. Şimdi küçülüp bir ağza girmenin zamanı. Küçülüyoruz. Bir ağzın içindeyiz. Haklısın Tabs. Bu dişleri temizlemenin bir yolunu bulmalıyız.
Fırçanın yardımı olur mu? Merhaba, ben Fırça Bil. Peki sen kimsin?
Merhaba, benim adım Blippi ve bu da Tabs. Dişleri temizlemek için diş fırçasının nasıl kullanılacağını öğrenmek istiyorum.
Pekala, bunu doğru fırçaya soruyorsun. Haha, hadi atla ve sana dişleri temizlemenin en iyi yolunu göstereyim.
Harika. Hey, fırça Bil. Fırça kısmındaki diş macunu mu?
Evet bayım, dişlerin sağlıklı ve yiyeceksiz kalmasını sağlıyor. Tamam, şimdi dişleri böyle fırçalayacaksınız. Önce ön tarafa gidelim. Bakın, her dişte küçük daireler çizeceksiniz.
Wow!
Tamam, ön taraf bitti. Şimdi arka tarafa gidelim. Döndük, çevirdik. Küçük daireler dönüyor, dönüyor.
Pekala, biraz daha yapalım. Daireler, daireler, daireler.
Bu dişler azı dişlerdir. İşin çoğunu onlar yaptıkları için onlara çiğneme ekibi diyorum.
Biliyorum Tabs, diş fırçalamak çılgın bir yolculuk. Vay canına. Sanırım artık sorumun cevabını öğrendim. Dişlerini temizlemek için diş fırçasını nasıl kullanırsın? Bir diş fırçası küçük dairesel hareketlerle tüm dişlerin önünü, arkasını ve aralarını iyice fırçalayarak temizler. Ve bu da tüm yiyecekleri dişlerin arasından dışarı itip onları güzel ve temiz yapar. Cevabı yükle Tabs.
Teşekkür ederim Blippi ve Tabs. Süper parlak dişler için günde 2 kez, her seferinde en az 2 dakika diş fırçalamayı unutmayın.
Unutmayız. Bize eşlik ettiğin için teşekkür ederiz fırça. Hoşça kal.